Bugün dedim kendime Tarsus'a gideyim. Tarsus'ta arabaların gizli özelliklerini açan bir tane usta varmış. Allah Allah, nasıl bir şeymiş ya? E dedim o zaman ben de götüreyim arabamı. Ah hemen yola çıktım, tesiste durdum, kendime bir çay içtim, o yoluma devam ettim. dört saat yolculuktan sonra nihayet istediğim yere vardım. Normalde usta Tarsus'taydı ama bugün işi Adana'da vardı, onun yanına gittim ben de. Dedi zaten yanıma gel, bütün malzemeler yanımdadır, arabadadır dedi.
Türkiye.
Birkaç saat sonra nihayet Adnan Usta'nın yanına geldim.
Arabanın mod Evet.
Adnan Usta şimdi hünerini gösterecek. Adnan Usta dedi önce arabanın gizli özelliklerini açalım, ondan sonra hız sabitleme falan takarız.
Yani orada da
Adnan Usta dedi bak camda sekiz yazıyorsa bu camlar orijinaldir.
araba
on dakikalık bir işim var, hemen birazdan çıkarım. Tev göle damdan gel, çayımız geldi, o zaman bugün buralıyız.
bölümde şimdi bunu dışarıdan önce tanıyacak şu anda test modunda.
Adnan Usta dedi bu aparatlar benimdir.
İlk etapta.
Bunları test amaçlı takacağım, bakalım senin arabaya oluyor mu diye. Eğer test başarılı çıkarsa yenisini takacağım dedi.
Buradan hızını düşürebileceksin.
Hı hı.
Frene veya debriyaja basınca sistem devreden çıkacak. Bu tuş hafızaya geri alma tuşu.
Hmm.
O tuşla düşün ki yüzde gidiyordun, araban doksana düştü. Bir defa buna bastın mı tekrar yüzde çıkacak.
Hmm. Adnan Usta ile beraber teste çıkmadan önce arabanın bütün gizli özelliklerinin kodlarını çıkarıyor. O çalışırken ben de çayımı fırt fırt içiyorum. Bu arada Adnan Usta yol bilgisayarını devreye soktu bile. Artık benim arabada akıllı bir araba olacak. Adnan Usta arabanın bütün gizli özelliklerini açtı. Şimdi test zamanı. İlk aşama tamam. Şimdi Adnan Usta'yı dinleyelim.
Şu anda gaz veriyorum, gitmiyor.
Gaz veriyorsun gitmiyor.
Tabii şu an dipte.
Hı hı.
Pedalın dibinde minik bir boşluk var.
Hı hı.
Pedal destekliyorsa şimdi bak dip gaz yaptım, attı kendini. Geçti limiti.
Hmm.
Bunun amacı ne? Gaz pedalında güvenlik sistemi var. Ani bir durum olduğunda seni kazadan kurtarsın.
Limitleme tamam. Şimdi hız sabitlemeye geçiyoruz.
Şu anda ben gaza basmıyorum.
Hızımız altmış iki. Ayağımızı gazdan çekiyoruz. Kendi kendine gidecek.
Oradan örneğin
İstediğimiz kadar da yükseltebiliriz tabii.
arabamız hızlanıyor. Eksiye basıyorum. Arabamız gaz kesiyor, yavaşlıyor. Örneğin şu anda altmış sekiz hızımız.
Evet. Hı hı.
Frene bastım. Devreden çıktı. Oradaki yazan mem hafızaya geri alma. Bak şu tuşa bir tane bastım. altmış sekize geri çıkacak.
Adnan Usta en küçük ayrıntıyı bile anlatıyor sağ olsun.
Eksi hızla geri almaya bastığımız zaman gaz pedalı kaldığı yerden geri devam eder.
Yani aslında arabayı kullandıkça alışıyorsun ama ele vallahi ilk defa gördüğümüz için hep soru soruyoruz. Bu çekici de çekilmeyi bekliyor. E neyse o bütün testler başarıyla geçildi. Her şey tamam. Şimdi montaj zamanı.
Orada videoları montajımızı yapabiliriz Yani bunu niçin önce test ediyorsun?
Yani yeni malzemeleri takma zamanı. Adnan Usta hangi araba olursa olsun önce test ediyor. Olur da belki uymayabilir. Dedi şimdiye kadar hiç uymayan olmadı ama yine de içimiz rahat etsin diye kontrol ediyorum.
Bu evet evet bunu dışarıdan bağlamak için test
Ustamız test cihazını söküyor, şimdi yeni cihaz takacak. Ustamızın kendi arabasında bütün takımları mevcut. Herhangi bir olumsuzluk varsa hemen müdahale etmek için bütün takımı tamam. Yol bilgisayarı tamam. Şimdi hız sabitleme için yer açılıyor. La valla ustamız her şeyi özenle büzenle yapıyor ha.
bir bakalım.
Hız sabitleme kolu daha da sağlam olsun diye yanında bir sürü aparat falan takıyor.
Buradan da delikler var. Eksi kayma.
Bu arada yeri gelmişken söyleyeyim.
Evet abi montajımız
Adnan Usta öyle herkesin arabasını yapmıyor. Reklama falan da ihtiyacım yok dedi. Dedi eş dost veya bazen kıramadığımız insanlar oluyor, onların arabasını yapıyorum. Ustamız dayanıklı izola bant kullanıyor. E hason manebe sürekli bakıyorsun merakla. Ustamız kolu da taktı. Şimdi direksiyonu deniyor. Çok güzel dönüyor. Herhangi bir sorun yok. Artık her şey tamam.
şu da hafızaya geri alma.
Şimdi bir de ben kullanayım dedim.
Ela dedi ki ama zaten sen kullanacaksın şimdi. Önce arabanın yol bilgisayarına baktım. Her şey çok güzel çalışıyor.
Sabit.
Bir de hazır usta yanımdayken hız sabitleme de açayım dedim. Sorunsuz bir şekilde çalışıyor. En çok otobanda işime yarayacak. Ayağımı hiç gaza koymam. Bu işlem yaklaşık bir saat sürdü. Sağ olsun işlemi bitirdim. Ustaya hadi eyvallah dedim, çıktım oradan. Güzel yürekli ustaya çok teşekkürler. Artık arabam son model olmasa da her şeyi son model oldu. Şimdi bir de otobandan deneyeyim dedim. Ele ola çok rahattır. Bence her arabada olmalı. Başka bir hikayede görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.